Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz sen söyle, ben bunu pek bilmiyorum.
Ee, işte kızımıza bakacağız.
E, kızımızı büyüteceğiz. Hangi kızı seçmek istiyorsun ilk başta? Hangi kızı seçiyorsun?
Ee, şunu seç. Şunu mu? Tamam, şunu seçeyim. Hepsini teker teker sizinle beraber yapacağız arkadaşlar. İlk başta bunu seçiyorum.
Evet.
İlk başta bakım yapılır tabii ki de. Hemen öncelikle yüzünü yıkayalım. Ha, bak bu ayıcık şeklindeymiş. Sünger.
Yok.
O sabun mu? Aa, evet sabun sanırım o. Evet bak. Ayı şeklinde.
Aa, ayrı şeklinde değil mi?
Hı.
Yani,
Şimdi yüzünü yıkıyorum.
o sivilce mi onlar?
Hı hı.
Ay çok kötü oldu.
Sonra şunu alalım.
Çok güzel oldu ama sivilce olunca kötü oldu. Yani böyle kötü deme, kötü demeye çalışmadım. Ama bu onun sivilcelerini yok edecek herhalde.
Evet sonra bu
Değil mi?
olabilir ya, ya da nemlendiriyor da olabilir. Bakalım. Yok. Sivilcelerini yok etmiyor.
Şey böyle hani üstünde bir tane hırka var ya. Şey havlu.
Hı.
O şey. Ne diyecektim ben ya?
Unuttun mu?
Unuttum. Hani o başındaki şey var ya.
Evet.
Onu görmedim ben, böyle rengi farklı ya, böyle lila rengi. Pek gözükmüyor. Şey zannettim. Kel zannettim.
Yemin et. Allah'ım.
Yemin ederim. O şeyi görmedim, kafasındaki şeyi kel zannettim.
Bu ne acaba?
Ne bileyim ben. Sivilce mi yok ediyor?
Yüzünü sürün diyor. Şu yanda. Tamam.
Ha, bu sivilce yok ediyor.
Bu sivilceyi yok ediyor, evet. Patlatıyoruz şu anda sivilceyi. Bakın böyle. Bakın tak. Gördünüz mü? Çok hızlı oluyor ama.
Şey e, kaşı mıydı? Aynen, kaşı çok böyle dağınık ve kötü.
Dağınık ve kötü.
Ha tamam, güzelleştiriyoruz. Dı, dı, dı. Tamam. Çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu. Güzelliği gözüktü. Tam bitirdik kaşını.
Kel oldu lan.
Yok. Ne bu? Gözüne mi? Evet. Ya gözünün altına sürüyoruz. Tamam. Bu sabun herhalde.
Tövbe bismillah. Kadın çok tipsiz
Kadının dudağını hiç beğenmedim. Bu ne?
oldu. Değiştirirsin. Tabii değiştiriliyorlarsa. Değiştirebiliyorlarsa. <laughs>
Ha, kurulamayı unuttum. Geri dön.
Bu şey mi? Neydi adı?
Krem.
Hayır.
Güneş kremi.
Bunları nasıl sürüyoruz bunu?
Ya bas şuna. Şuna bas şuna.
Şuna basıyoruz.
Adamın şeyine.
Ha.
Ne yapıyorsun? Aynen dur.
Aa, kızın vücudunu sürüyoruz. Kollarına da sürüyoruz.
Ya yine kel zannettim. <laughs>
Bu
Bu ne öyle?
e, neydi bunun adı?
Pudra.
Ha evet, pudra.
Of ya.
Makyajını mı yapıyoruz şu anda?
Sıkıldım. Ben şu an. Aa, bitti.
Ha, bitirdik.
Bitirdik.
Şimdi kadının saçına geldi.
Ay.
Kadının saçı çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel. Ha, kel olmuyor. Aa, hiç beğenmedim bunu.
Bu güzel mi?
Dur bir dakika, şunu deneyelim. Ay.
Bak bak bu çok güzel. Bak ben buldum sana. Değil mi?
Kaşıyla hiç uyumlu olmadı. Aslında kaşının rengini şu yaparsak güzel olabilir.
Tamam. Çok güzel.
Ama biraz şeytana benzedi sanki.
<laughs>
Yani böyle kötü birisine. Daha düzgün bir şeyler bulalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve biz buna karar verdik.
Bu çok güzel. Ben ben seçtim.
Sonra kaşını şu yapıyoruz hemen. Kaşının şeklini değiştirebiliyorsak değiştiririm. Çünkü çok kötü kaşının şekli.
Eğer bu kaşın rengini değiştir.
Tamam. Gözünün rengini değiştirelim şimdi.
Mavi olsun.
Yeşil olsun bence.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Evet arkadaşlar, yaptık gözünü.
Yeşil oldu. Sarı sarı gözlü de olabilir. Sarı gözlü var mıydı? Sarı göz.
Sarı göz vardı sanırım.
Ay mavi şey far mıydı bu? Neydi?
Ee, far evet.
Ee, şey mavi far çok yakışmadı. Şeytana benzedi biraz.
Bence de. Şey olsun. Hmm. Bak şu olabilir mesela.
Koyu renk seçme.
Yo yo, bu hiç olmadı.
Gözüne hiç uygun değil. Bak şu gözüne uygundur. Bak.
Olabilir, bunu yapalım ya hadi.
Evet bu çok güzel bence.
Kırmayayım seni.
Ay yerim seni.
Tamam, buraya yaptık.
Ben şimdi şunu seçelim. Bu ne?
Ay çok kötü oldu. Güzel zannettim. Bunu basıyorum. Siyah istiyorum ama çok güzel olsun. Bu boş. Tamam bu.
Tamam, bu güzel oldu.
Bakayım başka ne var?
Bu güzel mi? Turuncu böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Sen yap.
Tamam. Kirpiklerini yapıyoruz. Bu güzelmiş. Evet tamam tamam bu güzel.
İki saniyede seçtim.
Yani ne kadar uzun olursa, büyük olursa o kadar iyi olur.
Evet, ben güzel. Güzel.
Şuna bakalım yine. Evet, bu bu bu. Ben hangisi ya? Kararsız kaldım.
Bu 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 bak. Bu bence.
Bak şu mu, şu mu? Bu mu, bu mu? Şey, e, kirpik, e, kirpik evet. Tamam bu. Evet, hemen devam ediyoruz. Kırmızı ruj tabii ki de. Hiç güzel olmadı. Hemen değiştiriyoruz.
Bok gibi oldu ya. Bu arada reklamlı olursa, reklamlı olursa videoyu durdur.
Ten rengi varsa ten rengi varsa ten rengi alırım. Yani çünkü ha bu bu.
Zaten e, oyundaki e, şeyler böyle kötü yani. Reklamlar kötü. Pek şey yok. Aa, bu yüzünü güzelleştiriyor.
Bu şey aldık.
Allık. Evet.
Güzel oldu bu.
Tamam. Papyon taktır.
Hmm.
<laughs> Gözlük gözlük güzel oldu.
Ya ben saçını değiştirmek istiyorum ya.
Neden ya? Şu olur o zaman.
Bu nasıl bir şey? Bir dakika.
Güzel oldu aslında ama değiştir bence.
Tamam tamam bu kalsın Allah aşkına. Ay geçiyorum.
Papyon taktır.
Şöyle bir bakalım.
<laughs>
Bu papyon ne ki?
Bu, bunu diyorum. Aa, bu papyon değilmiş lan. Ben bunu papyon zannettim.
Çok kararsız kaldım.
Gözlük tak. Deneyelim gözlüğü.
Kafasına takıldık sanki. Evet bu kalsın.
<laughs> Evet, güzel oldu.
Hem e,
Hep o şeye basıyorsun.
kıyafetine de göre ayarlarız.
Kıyafetini seçmedim ki.
İşte kıyafetine göre ayarlarız. Kafasına bir şey takmayalım ya da. Ee, en şıkkı hangisi? Şunu bir deneyelim önce. Yok yok bu olmadı.
Bak bu daha güzel. Bence bu çok güzel.
Bence bu güzel.
Aynen ya, güzel.
Hı, tamam bitirdik. Şimdi kadını giyindireceğiz. Yalnız kadın çıplak olmasaydı daha iyi olurdu.
<laughs> Yalnız kız neden çıplak?
Ay ne yaptım ben?
<laughs> Ay başta.
Cidden mi? Hayır. Hayır, hayır. Aa, biz aynısını yapıp gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kadına elbise mi giydirsem? Ee, evet, hiçbiri güzel değil.
<laughs>
Hiçbiri güzel değil.
Yalnız <laughs> kız çıplak olsaydı çok iyi olacaktı.
Ay.
Bu neden çıplak?
Ay bok gibi.
Bok gibi.
Allah çok güzel bir tane buldum.
Dur bir dakika.
Ver göstereyim mi?
Saçma sapan bir şey seçme.
Bu.
Bu ne?
Ne bileyim ben, güzel mi? <laughs>
Pijama gibi bu ne lan? Aa bak bu, bu güzelmiş bir dakika.
Bu güzel, alalım alalım. Aa bu çok güzel oldu.
Aa bu güzel oldu, güzel oldu bu. Üstüne de böyle bir hırka alsın. Bu olmadı tabii ki. Aslında olabilir ama.
Olmaz. Bu bir bok. Ee,
Çok kötü oldu. Hırka almasam acaba?
alma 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 alma. Bence alma.
Bunu alıyorum evet. Çantasını, ayakkabısını da ona göre bir şey seçeriz.
Tövbe bismillah.
Tövbe bu ne?
<laughs>
Rengi uyumlu olsun diye bunu seçtim de bu ne? Şu hırkasını çıkarıyorum ben ya. Boka benzedi kız. Hiç güzel ayakkabı yok. Neyse hadi bu olsun. Ay hiç beğenmedim onu.
Aa bak bu ne?
Bir dakika bir dakika ayakkabısı.
Şurada bir işaret var. Baştan mı başlıyor?
Hayır hayır sakın sakın.
Hayır bir şey şey yapıyor.
Az önce yaptığımız şeye basacaktın.
Hayır o değil ya. Bu ne?
Ha bu ne? Kıyafet mi dikeceğiz? Cidden mi?
Kıyafeti güzelleştiriyoruz.
Ay, çok mutlu oldum.
İlk de ona basmışım da. Kıyafeti güzelleştiriyoruz. Kıyafetin aynı şekli kalıyor ama rengi değişiyor yani.
Dur bakalım.
Üstündeki desenler falan onlar değişiyor.
Şunu bir değiştirelim bakalım.
Bak bu güzel oldu bak. Bak bu güzel oldu.
Hı hı, tamam olur. Şunu da denemek istiyorum. Ay yok. Ruh kumuna benziyor bu.
Şey Minecraft'taki.
Şimdi yok yok böyle şeylere hiç gerek yok. Bunlara.
Ay bu şeyin üstüne desen veriyor. Bak şimdi desenin gözüküyor, gördün mü? Olsa bak.
Siyah olsun daha iyi sanki.
Aynen. Bunlardan daha güzel bari.
Siyah olsun.
Of ya. Sıkıldım biraz.
Şimdi bakalım kızımıza ne yapabiliriz başka?
Neyse.
Kolye okey olur.
Bu güzel oldu.
Yok bu.
<laughs> Yok bok ne lan?
Allah'ım ayakkabısız bir de.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Geri çekemiyor muyuz? Bu ne?
Yok geri çekemiyoruz. O haritaya gidiyoruz ya. Yeni kişiyi alalım hadi. Şimdi evet tabii ki de reklam geliyor. Ama biz öncelikle kızımızı seçelim.
Tabii ki de. Tamam çok.
Ee, bu sefer sarı saçlı kızımızı hızlı bir şekilde e, yapıyoruz. Pardon turuncu saçlı. Şunu hemen ay, yanlış şeye bastım. Biraz kayar mısın?
Çek şunu.
Şöyle. Ha, tamam.
Gitmiyor mu? İlk başta buradan başlamak istiyorum ben artık.
Gidiyor. Gitmiyor.
Bu sefer değiştirelim değil mi?
Ya.
Buna bak.
Bu ne? Eşya alıyoruz buradan. Yanlış yere geldin ya.
Hı hı. Neyse sıkıntı yok.
Yine kesinlikle reklam gelmesi gerekiyor diyorlar ama yanılıyorlar.
Devam edelim hemen.
O, onu seçme ya onu. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Markop market.
Bak.
Markop yazıyor orada İngilizce de.
Hemen tövbe bismillah, bu neyse ya.
Siyahi.
Bu sefer saçını değiştiriyoruz.
Siyahi mi?
Evet arkadaşlar, bu güzel oldu. Bunu yapıyorum. Hemen şimdi kaşını düzeltiyoruz.
Bak bu tam oldu, uygun oldu saçına.
Bence de.
Bir de şunun e, tenini rengi de diş.
Yo yo, ten rengi çok güzel bence.
Rengi çok güzel, tamam. O zaman öyle kalsın. Bak şu güzel oldu ama. Bakayım gri. Yok lan kötü oldu.
Yakıştı yakıştı.
Tamam lan güzel oldu bence. Bak şu çok güzel.
Aralarından tek bir tane güzel var. O da bu. O yüzden tekrar bunu yapıyoruz. Hemen hızlıca.
Bu paralıydı, parası gitmiş, para, para, paralı diyorum.
Al ki.
Reklam reklamlıydı. Ee, önceki o kızımıza şey e, yapmak için, almamız için bedava gelmişti. Sonra şey yapmıştık, almıştık. E şimdi açık geliyor.
Şimdi
Tövbe bismillah. Bu ne? Aa bak bu güzel olur. Bu güzel olur bak bak söyleyeyim.
kırmızı kırmızı.
Ben, ben de onu söyleyecektim lan. Lan kötü oldu ya. Güzel oldu ya da. Dur dur dur.
Buna şey turuncu renk yakışır.
Zaten renk belli olmuyor ki, gözükmüyor renk falan.
Aynısı. Şimdi buna nasıl bir şey takabiliriz? Buna bir şey takmıyoruz. Tabii ki de bu gibi oluyor. Çünkü hepsi. Ee,
Bak bu. Bu bu. Oo. Şu. İyi bok gibi oldu lan, bu ne?
evet arkadaşlar.
Evet.
Devam ediyoruz. Biraz kay. Devam. Şimdi burayı bitirdik. <clears throat> Şimdi
Şimdi. Tövbe bismillah.
kadını giydirelim. Bu sefer etek giydireceğim.
Güzel mi oldu?
Evet. Bu güzel oldu. Bunu seçiyorum. Hemen bir etek giydirelim. Aslında pantolon da olabilir. Niye böyle yarım kesik?
<laughs> Yarım kesik. Aa lan kesik lan.
Şuna bakayım. Güzel oldu sanki bu.
Ha eli olduğu için kesik oluyor.
Olabilir. Hmm.
Bak bu güzel oldu. Hatırladın mı? Önceden şey, <laughs> şey ayakkabısız çıkmıştı.
<laughs> Tamam tamam. Ha.
Ne oldu? Ne, ne diyor zannettin?
Şunu seçiyorum ben.
Giyme. Bok ediyor bunları.
Üstüne
Abi güzel oldu lan.
tövbe gecelik gibi oldu ama.
Neyse çek.
Dur dur hayır.
Boşver.
Sarı değil de şey olur.
Mivi olur. Mivi. Mavi. Aa bak güzel oldu.
Bak bu güzel oldu. Ayakkabısını da yeşil.
Aa, yeşil ayakkabı var mı?
Yok. Çantasını yeşil seçmeliydik.
Yeşil ayakkabı yok.
Yok, çantasını yeşil seçmeliyiz.
Çanta var mı?
Tamam. Çanta var. O he. O he.
<laughs> Oha, oha diyeceksin. Oha değil.
O ye diyecektim. Dur. Bu olmadı sanki.
Yok lan kötü.
Neymiş? Ay bu. Hmm, onu çok şey büyük bir çanta olmalı. Bu da hiç olmaz ki.
Bak bu güzel oldu ama.
Rengi olmaz rengi. Tamam ya bu olsun.
Hı hı. <laughs> Ne oldu?
Hı hı.
Hı hı.
Sen hı dedin ya az önce. Küpelerini çekiyoruz tabii. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz.
Buradır. Kız hazır mı? Aynen hazır. Çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu. Bak bu güzel oldu ama. Bak.
Aynen ben bunu beğendim.
Güzel oldu bu. Evet devam. Ve son kızımızı yapıyoruz.
Şimdi son kısmımızı yapıyoruz. Acaba bu sefer nasıl yapalım? Hangi dükkanı seçiyorsun? Bence bu.
Tamam.
Ders up yazıyor. De, der, ders. Dress up. Dress up.
Yes.
Dress up diye bir dünyaya geçtik. Tövbe bismillah. Bu ne? Ya giy şuradan ya. Hemen giy. Bir tane seç işte.
Dur.
Allah paralı seçecektim lan. Az kalsın.
Bu ne Allah aşkına, ben bunu da seçmeyeceğim. Şey yapacağım. Baştan kızı güzelleştireceğim.
Ah tamam.
Şimdi kız böyle geldi karşımıza. Kız gerçekten çok tipsiz.
Ama çok tipsiz lan saçı.
Şimdi hemen öncelikle kızımızı bir güzelleştirelim. Öncelikle makyajıyla başlayalım.
Tamam.
Evet tamam.
Şimdi.
Yani tamam. Önce kaşı, kaşını yapma yok. En son saçını yaptıktan sonra kaşını yapıyoruz.
Başta saçını yap ya.
Bu oyunu silelim kalsın mı?
Bilmiyorum.
Bence kalsın.
Şimdi saçı lacivert kalacak ama başka bir şekil bulacağım. O yüzden böyle bu mor mu?
Mor.
He, mor. O zaman mor var mı? Bir bakalım. Şunu bir deneyelim. Evet, bu kalsın bu. Bu çok da şey oldu. Az önceki daha güzeldi sanki.
Bak şimdi mor bir tane. <gasps> Çok güzel buldum.
Tamam tamam.
Çok güzel buldum.
Tamam tamam. Bu mu?
Aynen. Aynen. Ay bu kötüymüş. Dur ben bir tane daha görmüştüm.
Şu şu. Bak bu. Bence.
Ha bu bu. Arkadaşlar seçtik bu.
Ama az öncekiyle aynı oldu bu da ya.
Ama lütfen güzel oldu.
Evet, bu kalsın. Şimdi.
Ee, mor kaşlı birisi mi olur?
Evet arkadaşlar. Olur bence.
Olmaz.
Olur, gayet de güzel olur.
Allah yaparsa olur.
Ee, ne yaptık? Tamam, bitirdik burayı.
Hatırladın mı senin eski telefonunda böyle bir şeye bastın puak diye ses geliyordu. <laughs> Çok komik ya.
Mor, mor kirpik varsa
Ama maalesef bozuldu. Güzel kirpik. Bak bu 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 bu.
yavaş. Tamam, onu seçtik. Ben başka bir şey istiyorum. Dur bir şunu deneyeyim.
Bu kötü değil.
Güzel oldu aslında ama
Kötü değil. Değil değil değil.
şunu yapalım ya.
Ne ya? Ne? Az önce dedim.
Yanlışlıkla çıktı.
O yanlışlıkla çıktı işte. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Bozacağım. Dikkat et.
Şu.
Dur dur dur.
Aa, mor ruj var mı?
Mor ruj var.
Var.
Oo.
Oh yeah.
Kızın her yeri mor oldu.
Evet, kızı biraz mor, morla boğduk ama mavi varsa mavi yaparım ya da. Evet. Tabii size reklamları göstermesek olmaz. <laughs> Evet, bu kadar.
Iiii! Çok kötü oldu.
Mesela morla geçir, geçirsin artık. Ee,
Evet.
evet arkadaşlar, bunun e, allığı da yaptım. Şimdi kafasına bir şey taksak mı?
Takmayalım. Bak bu güzel oldu ama takmayalım.
Evet tamam, bu güzel oldu.
Tamam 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 tamam. Ha. <laughs> Öyle ne lan? <laughs> Öyle bir şey gördün mü hayatımda?
Evet, kızı çok süslendirelim. Böyle süslü püslü olsun kızımız.
Kıyafetini yapacağız şimdi herhalde.
Evet, sonra da videomuzu bitireceğiz.
Evet.
Elbise. Hmm,
Hmm, bak bu.
bu bu.
Ay.
Aa, çok güzel bir şey buldum, onu giydireceğim.
O arkadaşlar ben de ben çok beğendim.
Ama bunu bir mor yapalım değil mi?
Hı hı.
Mor. Yok mu cidden?
Var ilk başta nasıl görmedin? Tövbe bismillah.
Bunu böyle iki saat boyayacak mıyım şimdi ben? Ee, neyse. Boş ver, geri haline gelelim.
Ha, ha, hayır şey, şey yapalım şey şey.
Şey buradan buradan.
Oradan şekil.
De mor yok. Bu olsun ya, güzel oldu.
Hı hı, bence de. Bak çok güzel bir kız oldu bak şimdi.
Biraz disko topuna benzemiş olabilir ama.
Bak bu daha çok diska yaptı onu. Tamam.
Kolye. Yok, kolye olmaz. Küpe var, taç var, olmaz.
Çanta.
Çanta.
Çanta gerek yok.
Evet, çantaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, kızımız hazır.
Şimdi arkadaşlar üç kızdan hangisini e, beğendiyseniz onu yazın. E, tabii ki de şeyi beğenmişsinizdir siz.
Eğer e, ilk baştakini beğendiyseniz bir yazın. İkincisini beğendiyseniz iki yazın. Üçüncüyü beğendiyseniz üç yazın.
Tabii
Ben kaç şey kaçıncısını beğendim biliyor musun? Ben birincisini beğendim. Dur bu ne?
ayakkabısız olan mı?
Aa, aa, aa bu kötü oldu ya bu.
Yani kesinlikle hiç kimse bir yazmayacak biliyorum.
Ama ama
Ama bence bu güzel oldu. Bu birinci. Sonra
ama bazıları yazabilir, e, fikirlerini düşünsünler ve ona yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar sizin de e, ilk yorum attığınızda sizin o güzel yorumunuza hemen bir kalp bırakacağım. Bu arada kalp attığımda bildirimlerden e, benimle konuşabilirsiniz yorumlarda.
bugün bu oyunu oynadık. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar sizinle birlikte bu oyunu oynadık. Ee,
Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.